Değerli öğretmenlerim ve sevgili misafirler. Birinci sınıf Emniyet Müdürü Feyzullah Arslan'ın yazdığı Söz Mü oyunundan uyarlanan Ehliyet Senin Neyine Dön Şinasi Köyüne adlı tiyatro oyunumuza hoş geldiniz.
Armaya var putun başına, başına. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, yaşına. Ya ben Güngör başkomiserime verdiğim parayı yazmayı unuttum. Az daha gidiydi göz göre göre paralar. On üç on dört yaşına. Ne on üç on dört ya? otuz beş yaşında, otuz beş. Ne kadar şişsem gelip kusur buluyor. Evde kaldı ya, acısını bizden çıkar diyor. <laughs> Oo, günaydın Pakize Hanım.
Günaydın Hıdır Usta.
Çay yeni çöktü. Sen de çök de bir çay koyayım. Afiyetle içirsen.
İyi olur ama tükürmeden sildiğim bardaklara doldur çayı lütfen.
Günahımı alma Pakize Hanım. Allah'a şükürler olsun, sular şırıl şırıl akıyor. Tükürüklen işim ne? Hem Arabistan çöllerimle tüküreyim. Maşallah diyorum güzelim bardaklara bakarak.
Geçen hafta iki gün sular kesikti. Peki nasıl temizlemişsin o bardakları bakayım?
Hah? Bardaklar temizledi değil mi? Şunun arasını karıştırma. Meslek sırrı söylenmez. Hem su kaynaklarımı açıklayamam.
İğrenç Hıdır Usta. Günaydın başkomiserim.
Günaydın Pakize Hanım, günaydın. Ya benim kaban yine burada mı kalmış? Ee tabii. Burada Hıdır'dan kaç. Koşa koşa eve. Evde çocuklardan kaç. Koşa koşa karakola.
Yine aceleyle çıkmışsınız evden. Kahvaltınız elinizde.
Vallahi evden bir kaçtım ki sorma. Bizim küçük olan tutturmuş, baba bana bisiklet al. Sabahın beşinde kapı önünde nöbete durmuş. Büyük oğlan da kız arkadaşımı sinemaya götüreceğim diye otuz lira istiyor. Ya insan kız arkadaşını animasyon filmine mi götürür ya? Haftaya aşk filmine götürürsün dedim, kurtuldum. Eee ay sonu. Elde avuçta yok.
Yine pencereden atladınız o zaman desenize.
Vallahi bir gün bir yerimi kıracağım ama ne zaman bilmiyorum. Hıdır!
Buyurun başkomiserim.
Bana bir çay getir de kahvaltımı yapayım.
Tavşan kanı çaylar başkomiserim. Hemen getireyim.
Ha? Ya Hıdır Usta. Aslında sana yüzüm kalmadı ama bana bir yüz lira daha versene be. İkisinin de ayın birinde öderim.
Sıkıntı etme başkomiserim. Dolar bazında ödedikten sonra istersen iki bin on altı yılında öde. He, seninkini boş ver edemez. Dur bakayım bir liste çıkartayım. Başkomiser İbrahim'in borcunu görsen dudağım uçuklar valla. Adam yıllık iznini kullanıp Ağrı'ya tayin istiyormuş. Ama ben yakalarım başkomiser İbrahim'i onun gibileri.
Sağ ol Hıdır Usta da manalı manalı konuşma. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Endişelenme başkomiserim. Unutursan ben sana hatırlatırım. Hem sen yıllık iznini bitirmiş miydin?
Alo! Trafik şubesi! Başkomiser Hasan! E, ama daha yeni oturdum karıcığım ya. Ha? Ya bari burada biraz kafa dinleyeyim. Ne? Çocuk okula gitmem mi diyor? Niyeymiş? Ayakkabısının altı mı delikmiş? Tamam aşkım, akşam bakarım ben ona. Ha? Memur çocuğu diye dalga mı geçiyorlarmış? Ama şimdi güzelim, ben bu yaştan sonra popstar yarışmasına mı katılayım? Ne? Katılayım mı? Tamam akşam, akşam bakarız ona. Önce sen kapat. Yok önce sen. Önce sen kapat. Kapat kontür yazıyor.